Herkese selamlar. Bugün Cobblemon mod paketi oynuyoruz. Daha önce hiç oynamadım. Sadece bir az önce girip baktım, yeni dünya oluşturdum. Bunu tutorial world dünyası, bunun tutorial dünyası olduğunu fark etmedim. Silmedim, o yüzden sadece bıraktım. Buna daha girmedim yani. Ona beraber bakacağız. Evet. Şimdi öncelikle bir tutorial dünyasına bakalım. Evet. Dünyaya geldik. Böyle bir yerde başladık. Ay. Aa, böyle kırılıyor muymuş bu hemen? Yeni sürümlerde çok uzun süredir oynamıyorum, o yüzden hiçbir fikrim yok. Bir tane kitap var. Ee, M tuşuna basarak starter'ımızı seçebiliyoruz. Yani Pixelmon'daki gibi direkt ekrana bir şey çıkartmıyor. Tamam. O kadar önemli bir bilgi vermiyor. Dawnstone, Moonstone ve Shiny Stone mu? Yeni eşyaların üstüne yıldız çıkıyor. Ee, çantamıza aldığımız. Güzel. Ee, starter'ımı seçmedim. Burada seçmemiz lazım mı? Her neslin e, Pokemon'ları var. Pixelmon'un estetiğine kıyasla e, daha Minecraft'ın yapısına uygun yapılmış bence. Benim e, düşüncemle. Çünkü şuna bakar mısınız? Çok daha doğal duruyor Minecraft dünyasında. Öbür türlü Blender'dan üç boyutlu bir e, bir şey tasarlayıp yapıştırmışsın gibi e, duruyordu Pixelmon'da bence. Ben buradan başlamak yerine direkt normal dünya içerisinde keşfetmeyi tercih edeceğim gibi duruyor. Tam bazı eşyaların hani görünümüne bakıyoruz şu anda. Çok sevimli duruyorlar, evet. Ama o kadar da ihtiyacım yokmuş gibi geldi bana. Oha, tol şey mi bu falan tol. What the f- Şimdi normal dünya oluşturup oradan devam edeceğiz. Evet, dünyamızı oluşturdum. Chunklar yükleniyor yavaş yavaş. Neden böyle tuhaf yükleniyorlar bilmiyorum. Önceki starterımızı seçmemiz lazım. Kanto üçlemesi, Johto üçlemesi, Hoenn, Sinnoh, Unova, Kalos, Alola, Galar ve Paldea. Şahsen ben Paldea'dan bir starter seçmek istiyorum. Paldea'nın e, var mı? Fuecoco çek çekmek <laughs> istiyorum bir tane. Fuecoco seçmek istiyorum bir tane. E, Fuecoco'yu seçeceğim.
R'ye basınca bu şekilde çıkartıyoruz ve bir daha R'ye basınca geri çekiyoruz. Ee, level on olarak başladı. Kim solda bir şey görünmüyor. Niye o kadar ince? Craftinglere baktım biraz ilk kendim girdiğimde. Ve makul bence. Ee, bu şekilde iki Capricorn, iki Apricorn, iki farklı Apricorn türü ve altın ingot koyuyorsunuz ortasına. Şeyin aksine. E, Pixelmon modunun e, kendi eklediği maden ve örs başında amelelik yapmak aksine bu şekilde şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela Master Ball'u göstermek istiyorum. Master Ball'u merak etmiştim. Master Ball'a bakarsanız Nether Star, Netherite ve Shulker Shell ile yapılıyor. Hani yüzde yüz yakalayan bir top için bence gayet <laughs> mantıklı bir e, zorluk. Pek çok eşyanın yapılımı var gibi duruyor. Mesela P C varmış. P C nasıl yapılıyor? Bakır, oyundaki bakıra bir e, kullanış, kullanım ekliyorlar. Çok mantıklı. Sonunda teşekkür ederim. Smooth Stone, demir, cam gibi gayet mantıklı <laughs> kullanılabilir. Kullandığım shader zaten mod paketiyle beraber geliyor. Kendim eklemedim. E, adını, mod paketin adını, bulunduğum dünyanın seed'ini, hepsini ekleyeceğim açıklama kısmına. Pixelmon'da hatırladığım kadarıyla canavarlar yoktu. Ne oldu? Canavarlar yoktu. Durant mı? Ve hayvanlar da yoktu. P G. Savaşalım mesela. O yüzden acaba bunda da öyle mi? Tur bir. Ee, yazılar bir tuhaf görünüyor. Bu normal mi acaba? Bir tane Ember kullandım ve yendik. yirmi altı X P kazandı. Ya çok değil ama tavuk düşürdü. Şu anda ne zorluğunda? Normalde oynuyoruz. Yani acıkacağızdır muhtemelen. Pokédex'in yapımına bakalım. Pokédex yok mu? Pokédex yok. Ee, heal, Healing Machine. Ha, bakır ve e, demir. Tamam. Acaba bunda dünyanın çeşitli yerlerinde şey var mı? Pokemon Center'lar var mı? Pixelmon'daki gibi. Öyle bir şey varsa emin değilim. Onun yanına bir ev kurmak isterim. Oy. Bol animasyonlu. Evet. Takla atarak geçti. Caterpie mi o? Gel buraya. Buraya gel.
Bakmak gerekiyor. Kafasını fırlatıp şey yapın. Hareket ettirebiliyor muyuz? Ha. Yok, biz, biz hareket edebiliyoruz hala. Tamam. Ha. Tamam. R'ye basarak direkt normal şey yapabiliyorum. Dolaşabiliyorum. İp elde ettik. Bunlar ne? Kırınca düşüyor mu bir şey? Düşmüyor. Boşuna kırdık mı? on üç levelmiş. Oh shit. Kritik mi vurdum? Ben mi kritik yedim? Yo, ben kritik vurdum. Ölmeyelim. Öleceğiz galiba. Evet. Öldük. Ee, healer yapana kadar Pokemon'um ölü mü kalacak kısaca? Bu ne? Aa, Apikon. Bu ne? Apikon ağacı mı bu? Bunları ekebiliyor muyuz? Tamam. Yeşillerden ne yapılıyor? Yeşillerden Verdant Ball, Safari Ball, Park Ball, Nest Ball, Lure Ball, Friend Ball, Dusk Ball, Ball. Gece olmasından korkmalı mıyım? Ah! Uyandı. Çocuk dirildi kendi kendine. Nasıl oldu? Aspir. Ay, iskeletler. What the fuck, canavarlar varmış. Niye kimse bana bu konuda bir şey demedi? Zombilerle savaştığımız bir... Oh! Minecraft. Benim hemen kendimi kurtarmam lazım. Hayır, hayır vurma. Şurada ne var? Demir var. Burada bakır var. Çok iyi. Saçı parlıyor. Cenazemin omuzlarında yazılı karabiber duası rap, karahaber selası kalpte bir çare. Bu ne? Oo, Duskstone. İyi. Gündüz oluyor sonunda. Demir. Bu kadar mı? Ay. Gelme. Gelme. Hayır. İstemem. Gelme. Git. Dur, o ne? Zümrüt mü bu? Zümrüt galiba. elli bir tane bakır bulduk ama sadece üç tane demir bulabildik. Biraz üzücü. Daha çok demir bulmak isterdim. Mantık karşımıza çıkmadı. O yüzden daha çok arayacağız. O Ursaring mi o? Korkunç. Şurada bir tane Starly var. Orada bir tane Galar Zigzagoon var. Buradan alacağımızı alalım ve artık gidelim.
Hop hop. Bay bay. Ah! Gidemedik. <laughs> Nasip olmadı. <clears throat> Ay iskelet. Hayır. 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 Vurma. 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 Mod paketi düşündüğümden daha korkunç. Ev yapmak istiyorum. Ama önce şu. Ölüyor. Aptal Zubat. Öyle yapıyor. Aa bir dur. Yüzüyor. Yani mantıklı. Oy yan mega what the hell bro. Oy. Oron mi o? Güzel. Aha gel lan. Dur. Değerli demirlerimi bunun için harcayacağım. Yapılacak en hareket hem en mantıklı hareket değil ama güne ihtiyacım var. Yoksa uyuyamam. Bir tane biraz daha ye. Yer ye yer ye. Çimen ye. Hadi. Gitme. Aferin. Aslanım benim be. Ulan her yerde koyun çıkmaya başladı şimdi. Ama bilseydim yapmazdım yani bunu. Şu an sadece aptal olmayayım diye. Aşağı iniyor. Hayır. Ha in. Tamam, sıkıntı yok. Şurası iyi mi? Şurası iyi. Şurası çok iyi. Şurası mükemmel. Oyun başlangıç evi için. Tamam. Şöyle bir tane yer açıyorum. Buradan başlıyoruz. Bizim hayatımızı başladığı yer burasıdır. Aa şurada köy var. Ya buraya gideyim ben. Yetişir miyim? Koş koş koş. Yardır yardır yardır. Hatta niye niye şey yapıyorum ki? Şimdi şu tarafta bir köy buldum. <clears throat> Şurada da galiba bir tane pillager outpost'u var. Burada da köy var. Bu tarafa mı gideyim? Outpost'un olduğu yere gitmeyeyim. Şu tarafa gideyim. Arkamda. Şu tarafta. Şu tarafa gideceğim. Yatağımı alayım mı? Kalsın mı? Yatak kalsın orada. İhtiyacım yok çünkü köylerde oluyor genelde. Dağın üstünde mi? Dağın üstünde. Aa. Tamam. Tavuk, tavuk Pokemon'u. Gel bakayım buraya. Gel buraya. Gel buraya. Girdim. Savaşacağım seninle. Savaşamıyor muyum? Hiç adil değil. Ne demek savaşamıyorum ya. Bu ne? Aa, Sunstone. Vay.
Neler neler çıkıyor ya bizim karşımıza. Bu nasıl köy? Arkam, arkam. Ne? Şurada, aha. Merhaba köylü. Merhaba köylü. Kafanızı sallamayın bana. Göğüslük. Tak. Ekmek yerim. Çim. Şurada bir maden var. Oraya gireriz. O zaman şimdilik bu eve mi çökelim? Bu eve çökelim ya. Küçük küçük ama bize idare eder. Geçici evimiz burası. Abi burası artık benim. Üzgünüm. O ne? Zümrüt efekti çıkart. Gel buraya. Tamam. Birisini öldürüp evini de çaldığıma göre artık gerçek bir Pokemon macerası için hazırım. Madene gideceğiz. İhtiyacımız olan demirleri bul... Ah! İhtiyacımız olan demirleri bulacağız. Kaynakları bulacağız. Ve ondan sonra Pokemon maceramıza devam edeceğiz. Belki birkaç tane de işe yarar Pokemon buluruz. Kim bilir. O diğer yerde gördüğümüz e, madenin aynısından buldum. Ama bunun için muhtemelen demir lazım. Ve bunun için demir pişireceğim şimdi. Ee, sadece altı tane demir bulabildim. Bir yandan etrafta demir aramaya devam edeceğim. Bak burada buldum. Ve ona bakacağız bakalım neymiş. Diğer tarafta da e, onu almadık. Tamam. Bakalım neymiş. Değilmiş. Dümdüz zümrütmüş. Şimdi eve dönelim. Hava kararıyor. İşte, e, şimdilik idare edecek kadar materyalimizin olması lazım. Böyle tahmin ediyorum. Bu yüzden eve gideceğim. Bir uyuyacağım, uyanacağım. Ondan sonra P C ve şey yapabilirsek, healer'ı yapabilirsek direkt maceraya başlamak istiyorum. Başka sandıklar var mı? Ha, şundan lazım. Bundan iki tanesini alıyorum. Hatta ben bunların hepsini alacağım. Bunlar lazım olacaktır elbette. Buradaki Blast Furnace'ı da alıyorum. Buradaki bunları şimdi almayayım. Sonra tuğladan bir ev yapmak gibi bir isteğim var. O zaman çökerim gerekirse.
Evet, şimdilik ihtiyacım olan şeyleri topladım. Biraz gravel, flint ve clay e, topladım. Şurada çok ilginç yapılanmalar, bir şeyler var burada. Birch ormanı bulmuşuz. Birch ormanı nadir bir biyomdu diye hatırlıyorum. Ama çok da emin değilim. Belki yeni sürümlerde daha sıklaştırılmıştır. Emin değilim ama eskiden nadirdi diye hatırlıyorum. Tamam. Hadi Ember. Ah, ah tamam öldü. Tamam. <laughs> Burn olmasaydı muhtemelen ölmeyecekti. Ne düşürdü? Yahe mi düşürdü? Güzel. Devam edebiliriz hayatımıza. on üç level oldu. on altı levelde ya da on yedi levelde evrim geçirecek ben. Emin değilim kaç levelde evrim geçirdiğini. beşinci nesildekiler on yedi evrimleşiyor. Sadece onlar özel de olabilir. Bilmem. Oynamadım. Leech Seed kullandı. Ember kullandım. Ölmedi. Yine e, öldürdüm. Kazandık. on dört level oldu. Kokomuz çok iyi. Çok iyi ilerliyoruz. Gerçek bir Pokemon ustası olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ya teknik olarak zaten oyunda tek Pokemon sahibi insan biziz ve şu anda zaten bir Pokemon ustasıyız diye düşünüyorum. Belki sonra <laughs> seriye bir server üzerinde devam ederim. Emin değilim. Gerisini hayat gösterecek. Belki e, sizlerle beraber oynarız. Ya da illaki server vardır. Pixelmon'un bir sürü server vardı. Bunun da vardır diye düşünüyorum. O serverlardan birinde oynarız ve isterseniz e, oyun içerisinde savaşırız. Bu tarz aktiviteler yapılabilir. Buradan ihtiyacımız olanları aldık. Buradan ihtiyacımız olanları aldık. Ve bir adet P C, bir adet de şu hareket etme olayı bir tık gıcık. Ama bir adet de Healing Machine yapıyoruz. Sonunda. Bu şekilde Pokemon maceramızın bir aşamasını daha tamamlamış oluyoruz. O P C'nin içini böyle mi yapmışlar? Bırakabiliyor muyum? O direkt partimdeki Pokemon'ları şey yapabiliyorum. Ee, Relax Nature'mış, Blaze Ability'ymiş, Round biliyor, Tackle biliyor. Round neydi? Mesela Summary'si var mı? Mesela buradan ne? Bu ne?
Ee, mesela Pixelmon, Cobblemon pardon. Summary M. Evet ha. Relaxed Nature'mış. Statlarına baktığımızda defansı artıyor, speed azalıyor. Zaten e, Fuecoco hızlı olmayan bir Pokemon. O yüzden o kadar problem olduğunu düşünmüyorum. E, Round ne işe yarıyormuş? Oh! Bite öğrettim. Anladım, tamam. Güzel, çok havalı. Bu şekilde saldırı da öğretebiliyorum. Buraya koyduğum zaman iyileştirebiliyorum. Ve bu bölümlük o zaman bu kadar olsun. Ee, çok bir şey yapamadık farkındayım. Ama temel olarak e, başlangıcını yaptık. Seriye girişimizi yaptık. Yavaş yavaş modun nasıl işlediğini öğrendik. Ve bundan sonraki bölümlerde yeni Pokemon'lar yakalayacağız. Dünyayı keşfedeceğiz. Ben bir tık daha modu öğreneceğim. Ee, bundan önce ben video arasında muhtemelen yayın açarak yaparım bunu. Ee, maden, kaynaklar ve bazı ev hazırlıkları yaparım diye düşünüyorum. Bunlar yayında olur. Yani bu yayın tekrarını siz de izleyebilirsiniz. Ee, olur da game mode açıp bir şeyler yapmaya çalışırsam, kaynak elde etmeye çalışırsam buna siz de şahit olabilirsiniz rahatlıkla. İzlediğiniz için bu yüzden çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.